Günümüzde artık çok garip gelse de eskiden bir yere giderken nerede olduğunuzu ya da doğru yere mi gittiğinizi bilmek o kadar da kolay bir şey değildi. Elinizde haritalar olsa bile mevcut konumunuzu bilmediğinizde harita bir işe yaramıyordu. Nerede olduğunuzu öğrenmek içinse en etkili sistem mahalle bakkallarıydı ki onlara da her zaman güvenemezdiniz. Ancak bütün bunlar otuz sekiz yıl önce değişti. Güdümlü bombaları tam hedefine göndermek için ve birliklerin konumlarını tespit etmeleri için geliştirilen Küresel Konumlandırma Sistemi G P S, bizleri kaybolmaktan ve kızgın büfecilerin hatalı yol tariflerinden kurtardı. Uzay Gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda küresel konumlandırma sistemlerinden, nasıl çalıştıklarından ve sivil kullanıma açıldıktan sonra nasıl milyarlarca dolar kazandırdıklarından bahsedeceğiz. Küresel Konumlandırma Sistemi, Navstar G P S adıyla bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hayata geçti. Soğuk Savaş'ın ve nükleer balistik füzelerin devrinde kullanılan bölgesel ya da karasal konumlandırma sistemleri Amerikan donanmasındaki balistik füze denizaltıları için yeterli gelmiyordu. Olası bir savaş sırasında füzelerin hedeflerine doğru şekilde fırlatılabilmeleri için denizaltıların nerede olduğunu hassas bir şekilde bilmesi gerekiyordu. Bu amaç başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun ihtiyaçları için başlatılan proje beş sene içerisinde hazırlıklarını yaparak ilk uydusunu uzaya gönderdi. G P S sistemini oluşturacak ilk uydu olan Navstar bir, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında göreve başladı. Ardından da bin dokuz yüz seksen beşe kadar on Navstar uydusu daha Orta Dünya yörüngesine gönderildi ve birinci nesil G P S sistemi dünya genelinde görev yapmaya başladı. Daha sonra geliştirilen ikinci nesil uydular tasarlandı ve yörüngeye oturtulan yirmi dört uydu ile daha hassas ve hatasız olan konumlandırma hizmeti verilmeye başlandı. Bu yirmi dört uydu ile otuz santime kadar hassasiyette konum tespiti yapılabiliyordu. G P S uyduları hassas bir şekilde konumlandırıldıkları yörüngelerinde belirli frekanslarda sürekli olarak yayın yaparlar. Bu sinyalde uydunun nerede olduğu ve sinyalin iletildiği zaman bildirilir. Telefonunuz, arabanız ya da güdümlü füzeniz ise G P S anteni ile bu sinyallere ulaşmaya çalışır. O an yörüngeden erişebildiği dört uydunun sinyallerini alıp zaman etiketleriyle birlikte işlediğinde konumu bilinen uydularla olan mesafesini ve bunların kesiştiği konumu hesaplar. Bu nokta cihazınızın bulunduğu koordinatlardır. Hesaplamaların ve bulunan koordinatların tespitinin doğruluğu için zaman bilgisi çok kritik bir seviyededir. Zamanın hassas bir şekilde ölçülebilmesi için her G P S uydusu bünyesinde bir adet atomik saat bulunur. Zamanın doğru olarak hesaplanması ve iletilebilmesi o kadar önemlidir ki, atomik saatlerin dışında Einstein'ın görecelik teorisinin dahi hesaba katılması gerekmektedir.
Uydunun dünya etrafındaki dönüş hızı nedeniyle dünyadaki bir atomik saatle uydudaki atomik saat arasında saniyenin milyonda otuz sekizi kadar, yani otuz sekiz mikrosaniye kadar fark oluşmakta. Bu önemsiz bir fark gibi gözükse de yaşanan zaman sapmasının hesaplamalara katılmaması durumunda konum hesaplamaları on kilometre kadar hata verebilmekte. Ancak ne mutlu ki görecelik teorilerinin, atom saatlerinin ve yer çekimi değişimlerinin dikkatli bir şekilde hesaba katılması sayesinde kolumuzdaki akıllı saatte dahi konumumuzu beş metre hassasiyetle bulabiliyoruz. Daha iyi alıcılarla bu hassasiyet otuz santime kadar düşebiliyor. Günlük hayatta artık her an kullandığımız bu sistemin sivil kullanıma geçmesi ise bin dokuz yüz seksen üç yılında gerçekleşiyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında bir Sovyet savaş uçağı, Güney Kore'ye ait bir yolcu uçağını uçuşa yasak bir bölgede olduğu için vurmuştu. Günümüz modern konumlandırma sistemleri olmadığı için yolunu şaşıran ve yanlış bir bölgeye giren uçağın hazin sonu, Amerikan Senatosu'nun ve dönemin başkanı Ronald Reagan'ın Eylül bin dokuz yüz seksen üçte G P S küresel konumlandırma sisteminin sivil kullanıma açmasına sebep oldu. Uyduların kullanımına karşılık Amerika hiçbir ücret talep etmeyecekti. Ancak sivil kullanıma sunulacak sistemlerin hassasiyeti yüz metre civarında tutulacaktı. Bu kural iki bin yılında kaldırıldı ve sistemlerin hassasiyeti günümüzdeki seviyesine ulaştı. Konum belirleme hassasiyeti üzerindeki engelin kaldırılmasındaki amaçsa, sistemin sivil kullanıma açılmasından sonra oluşan büyük ekonomik kazancın daha da artmasını sağlamaktı. bin dokuz yüz seksen üç yılında uçaklar ve gemiler tarafından kullanılmaya başlayan G P S sistemi, zamanla önce dağcılık ya da yaban gezisi gibi sıra dışı sporları yapanlar tarafından kullanılmaya başlandı. İlerleyen süre zarfındaysa kullanım alanları daha da arttı. iki bin yılından sonra hassasiyetin artmasının ardındansa tapu kadastro çalışmalarından tutun da evin yolunu bulmaya kadar hemen hemen her alanda kullanılır oldu. Günümüzde G P S veya benzeri küresel konumlandırma sistemi bulunmayan mobil bir cihaz neredeyse kalmadı. Amerika G P S'i sivil kullanıma açtı ancak bu kazanç siviller için sınırsız bir kazanım değildi. Amerika Birleşik Devletleri gerekli gördüğü hallerde G P S hizmetini bölgesel olarak azaltmayı ya da tamamen kaldırmayı düşünebilir. Hizmetin düğmesi eskiden Amerikan Hava Kuvvetleri'nde, günümüzde ise uzay kuvvetlerinde olduğu için A B D dışındaki ülke ya da ülkeler kontrolün kendilerinde olacağı, bu sayede hem ticari hem de askeri çalışmaların sekteye uğramamasını sağlamak için kendi konumlandırma sistemleri üzerinde çalışmaya başladı.
Mesela Rusya yirmi dört uydudan oluşan glonass sistemini devreye soktu. Benzeri bir şekilde Çin Halk Cumhuriyeti Beidou ve Avrupa Birliği de galileo küresel konumlandırma sistemlerini kullanarak bu alanda Amerika'ya olan bağımlılıklarından kurtuldular. Konumlandırma hizmeti imkanını korumak isteyen Japonya ve Hindistan'da kendi coğrafyaları üzerinde görev yapacak şekilde konumlandırılmış uyduları yörüngeye çıkartarak hizmete aldı. Ülkemizde de benzer bir sistemi bölgesel olarak kurmak için TÜBİTAK çalışmalar yürütmekte. Konu üzerinde yürütülen araştırma faaliyetleri kapsamında uydularda kullanılabilecek hassasiyet ve kabiliyette atomik saatlerin üretimi üzerinde çalışılıyor. Farklı ülkelerin kullanıma aldıkları sistemlerle birlikte artık konumlandırma hizmetleri hayatımızın her anında kullanıma girdi. G P S ve benzeri sistemler sayesinde artık insansız traktörler tarla sürebiliyor, dronlar hassas bir şekilde merkezi yerleşimlerden uzaktaki hastalara ilaç gönderebiliyor. Yılda yedi yüz elli milyon dolar işletme maliyetine sahip olan G P S, sağladığı bu tür faydalar ile başta A B D olmak üzere kullanan herkese milyarlarca dolar kazandırıyor. Askeri ve uzay harcamalarının sivil kullanımda yarattığı faydalara verilebilecek en güzel örneklerden biri olan G P S sistemi, ilerleyen yıllarda da hayatlarımızı kolaylaştırmaya devam edecek. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.